Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Letisya. Bugün yanımda Talia, Claudia, Karen ve Sarin var. Bugün sizlerle Amsterdam'dan getirdiğimiz abur cuburları deneyeceğiz. O zaman videoya başlayalım. Sırayla böyle seçelim dedik.
Tam o...
O yüzden ilk başta Sarin'i başlatıyoruz.
Bunu seçtim.
Tamam.
Çok kolay. Direkt önündekini seçti ama.
Bir anda şu an aklıma geldi bu. Cream cheese ve onion diyor, bakalım.
Bari.
Da göremeyiz çünkü.
Lay's fırındana benziyor.
Çok güzel.
Alakası yok.
Vallahi diyorum. <laughs>
Alakası yok. Kimse yiyemiyor diye sallamana gerek yok.
Ben de çok beğendim.
Ben de.
Kraks'ın krakerlerine benziyor sanki.
Ben seçmiştim bunu. İyi ki bunu almışım.
Çok krak.
Soğan ve peynir mi? Çok ben aşırı beğendim.
Bir tane.
Taç krakerle cips karışımı.
Tanıdık bir tat ama.
Evet.
Ama fırındanla alakası yok.
<laughs> Tamam peki evet.
Kraker cips karışımı bir şey.
Ben buna puanım 10 üzerinden 8. Çok güzel.
9.
10 üzerinden 8,5.
Ben de 9.
Ben 9.
Ben 9 çok beğendim.
8,5 9.
Daha iyilerini yiyebiliriz.
Çok iyi.
O yüzden 8.
Şimdi Karen seçiyor.
Bunu seçtim.
Peanut'la salted caramel yazıyor.
Donut'u falan diyor. Donut yazıyor mesela.
Tuzlu karamelle fıstık ezmesi.
Bir dakika.
En sevdiğim.
Fıstık tadı çok geliyor. Karamel tadı hiç gelmiyor. Tuz da gelmiyor, karamel de gelmiyor. Fındık tadı geliyor.
Biz merak ettik ama ya.
Fıstık tadı geliyor.
Evet ya.
Yiyebilir miyim?
Yiyelim artık.
Bir de Cheetos gibi süngerimsi böyle bir yapısı var.
Bence karamel bayağı.
Beğenmedim.
Ama bu şey bu. Cheetos.
Cheetos kokuyor.
Evet bu.
Cheetos yeşil.
O en son gelen o tat var ya. Salted karamel tadı.
Cheetos'un aynısı ya.
Mısırlı bu.
Ben sevdim ya.
Yenir ya.
Ben sevdim.
Yenir. <laughs>
Ve şey yiyip yiyip bıkmayacağım bir
Evet.
Evet, benim hoşuma gitti bu.
tadı var.
Ben Cheetos'un turuncusunu severim genelde.
Ama bir önceki daha iyiydi tabii.
O yüzden beğenmedim. 4.
7.
8.
Ben de
Pardon.
6.
ne dedin? Açık arttırma. Benim puanım 4. Çünkü ben bröle ve mısır tadı aldım. Ben mısır asla sevmem. Süt mısır bu arada. O yüzden çok sevmedim.
Fıstıklı Cheetos gibi.
Güzel.
Bu sefer doğru mu? <laughs>
Buna
Tuzlulardan devam ediyoruz. Ben de bunu seçiyorum. Bunu herkes çok <laughs> özellikle ben de çok merak ediyordu. Bundan başlıyoruz. Acılı bir şeye benziyor ama nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ne yazıyor başka üstünde?
Light pitting.
Az acılı bence.
Krokan diyor bir de.
Bir şeye benziyor bu da ya.
bir şey söyleyeyim mi? Bomboş bir şey bence bu.
Lay's ketçap.
Asla benim asla yani düşündüğüm gibi bir şey çıkmadı.
Ruffles, Ruffles.
Bomboş bir şey.
Benim de ya. Üzüldüm.
Bu Türkiye'de buna benzer bir şey kesin var. Fıstık kuru yemiş.
Çok boş bir şey ya.
Kuru yemiş tadı veriyor biraz, evet.
Turuncu turuncu kuru yemiş. Aa, mısır mısır mısır.
Mısır mı?
Mısır kuru yemiş.
Evet evet.
Çok boş bence.
Direkt o.
Acı da değil bu arada.
Aynen acı değil.
Benim buna puanım 10
Beğenmedim.
Yenir ama yani.
üzerinden 5. Yani diğerine göre daha güzel geldi bana, bilmiyorum. Sizin?
Gereksiz çene yoruyor. Beğenmedim.
<laughs> Eforlu bir.
5.
4.
Ben de 5 veriyorum.
Sonra pişman olmuştum.
Ben 3 veriyorum ya. Hiç beğenmedim. Bomboş.
Aa, demek ki gerçekten kötü demek ki.
Ben bunu seçiyorum. Ha.
Tahmin ettim zaten.
Sweet chili diyor.
Nasıl koklamazsın?
Gerçekten.
Kokuyor buram buram.
Patos Kritos gibi mi?
Oğlum versene, niye sırf koklatıyorsun? <laughs> Aa, sadece koklayabilirsin.
<laughs> O koklamıyor, bir de uzaklaştırdı ya.
<laughs>
Kokusunu beğendim.
Ne?
İlk bir gelmiyor, sonradan geliyor. Beğendim.
Çerezanın bu tipte var hatta.
Daha aromalı sanki.
Ama evet çok benziyor yani.
No, hiç sıfır aynısı.
Bu niye buraya Türkiye'de yok anlamadım.
Değil mi?
Ben de beğendim.
Ya da belki de var.
Ben tam alamadım ya.
Ben
Benim hoşuma gitti.
Benim de.
Ama çerez ya.
Güzel.
tuzlulardan ikinci beğendiğim.
Benim buna puanım 8 çünkü ya da 9.
Aa.
Ben yerim bunu ya bir şey izlerken falan iyi gider.
Tamam. Ben de 8 veriyorum. Diğerlerinden daha iyiydi de ilk başta yediğimden iyi değildi sanki.
Benim de puanım 9. Ben ondan da daha çok beğendim. Güzel bir tadı var.
Benim puanım 8 çünkü o soğanlıyı daha çok beğendim. Ona 8,5 vermiştim. Bu da 8.
Ben 7 veriyorum.
Aa.
Patos mu ne, ona aynısı çünkü.
Patates mi ne?
Olur.
Arada oradan yiyebilirsin.
Doğru.
Hayır, oturayım istiyorum.
Ama ben
Ben de bunu seçtim. Hemen açayım. Bu böyle bir tane çerez var böyle soslu, yuvarlak.
Anladım hangisini.
Aynı ona benziyor ama bilmiyorum, bakalım oldu. Şöyle göstereyim. Bu o ya. Yılbaşında yediğimiz kuru yemiş işte. <laughs>
Ama bir tık tadı farklı gibi.
Evet.
Ondan.
Daha güzel bence.
Ona barbekü eklemiş gibi.
Tam böyle biralık bir çerez gibi.
Aynen.
evet en son
Bira da hiç sevmem.
Ay, en sonki tat çok kötü.
Ama 3 taneden sonra bayabilir diye düşünüyorum ben. Biraz
yok.
Biraz
Bir 10
ağır gibi geliyor.
ağır.
tane gider.
Güzel.
Biraz ağır.
Köpek maması gibi.
Ne?
Ne?
Kokuyor.
Köpek maması.
Kaç kere köpek maması yedin?
Ya güzel ya. Ben baharatlı olan her şeyi severim.
Ay, ben yemem bir daha.
Evet, puanlamaya geçtik.
Benim puanım buna 5. Daha fazlasını hak etmiyor.
Ayıldım bayıldım az önce.
Ama çok baharatlı.
Benim 7 ya.
Al eline.
Yani ben sevdim bu bir şeylerle, kolayla, birayla güzel gider.
Benim de puanım 4 falan, ben çok beğenmedim.
Benim puanım 3.
Ters tutuyor.
Hiç beğenmedim.
Aa.
Hatta 2.
5 ya. 5. Ne o, ne öyle ne öyle. Bu da son tuzlumuzu görüyorum.
Evet, son tuzumuz.
Aa, çok garip bir şey bu.
Nasıl?
Bilmiyorum, tipi çok garip geldi.
Yalnız bu tuzlu gibi duruyor.
Bu bir şey diyeceğim, böyle bir bunların şeyleri var ya, simite benzer çörekleri var ya.
Ben de koklayayım.
Aha bak.
Sarımsak.
Bir buna puanım.
Sarımsak turşusu.
Sarımsak ve ekmek kıtırı, galeta gibi. Hani çorbaya falan salatalara atıyorlar ya, onun gibi bir şey salataya da bence atılır.
Bu ne ya?
Mercimek çorbasının üstüne gidebilir.
Evet, çorbayla ya da salatayla falan.
Puanım 1.
Benim 0 be. Ben hiç yiyemeyeceğim.
Bayatlamış ekmeği kızartmışlar koymuşlar.
Bu köpek maması kokuyor. Bak Hera'nın mamalarının aynısı bu böyle kokuyor. Beğendin mi?
Ben hiç beğenmedim.
Vallahi beğendim. Ama ben ikinciyi yedim, ağır geldi yani. Bir tane yeter.
Bir. Birin altı var mı? Sıfır verebiliyor muyuz?
Aynen.
Yok ya, o da ayıptır, nimet.
Tamam.
Puanlamaya geçelim.
Bir.
1.
2.
Benim de 2 falan.
Lan iki.
Bir tane yiyince çok güzel ama fazlası çok bayar. Öyle bir şey.
Aa, hazır ara vermişken konuklarıma bir sürprizim olacak. O kadar geldiler benim için. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Konseptimize de biraz uygun olduğunu düşünmüyorum ama yaklaşan bir şeyle alakalı.
Ben oraya bunu tekmelemiştim.
Aa.
Yılbaşı.
Yılbaşı.
Talia, Claudia.
Ay çok
Açalım.
Yılbaşı ağacı süsü. Kıtır kıtır canım.
Biblo tarzı. Bence biblo. Tahmin ediyorum.
Herkesinki aynı. Bu arada biri açsa da olur ya da hepiniz Ama minik küçük top.
Ağaç bu ya. Bak.
Aa, ne ya?
Ay, çok Yılbaşı yaklaşıyor, evinizi süslersiniz diye düşündüm. Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi tatlılara geçiyoruz.
Ben bunu seçtim.
Aa, merak ediyorum.
Hafif böyle şeffaf paketi var. Komplekse benziyor. Ama bence kıtır kıtır bir şey ama bence tatsız. Renk renk olduğuna bakmayın derim.
Sen de ona ya.
Lan!
O tadı var, çok güzel, şekerli.
Oha!
Çok güzel.
Aa, nasıl?
Kız durun, heyecanlandım.
Ha ekşisi var. Aa, çok beğendim.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum hiç böyle bir şey tahmin etmezdim.
Geri gönder. Öyle geri gönder.
Oha!
Bu hala.
Bubblegum. Gerçekten ya.
Oha!
Evet. Bu sünger sandım ya.
Ver eline dökeyim ben de.
Nasıl böyle tatlı?
Aç, aç elini.
Bu sakız, aromalı sakızlar gibi.
Bir şey.
Böyle hafif ekşiliğimsi de var ya, çok hoşuma gitti benim.
Ay. Evet.
Evet.
Galiba sarılar ekşi. Ben tek tek yedim. Çünkü pembe tatlı.
Çok iyi bir şey değil mi?
Yemin ediyorum Cheetos. Ay Cheetos demişim, bubblegum.
Bir de yemin etti.
Bir de şey çok iyi. Yani bu böyle hem şeker gibi hem kraker gibi, tadı da gayet yerinde, hatta fazla fazla aroması var. Ben çok beğendim, 10 veriyorum. Çünkü ben burada böyle bir şey görmedim yani, o kadar güzel.
Aa.
Ya abartıyorum bunu, çok güzel, süper.
Ben de çok beğendim. 8 falan veriyorum. Ya 9'luk da değil benim için ama yani böyle sıkıldığını at gitsin falan o şekilde. Güzel.
Bu bence böyle size neyin üstüne konulur biliyor musunuz?
Nefes oldu.
Ne?
Meyveli yoğurdların üstüne çok güzel gider.
Evet.
Aa.
Aa evet. Öyle bir şey.
Ya da sadeye bile koysam meyveli yaparım.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim. Bilmiyorum 9,5. 9 vereyim.
Ben de 8. <laughs> Ben 8 veriyorum. Çok güzel ama yani hepsini de bitiremezsin. Hani öyle bir şey var.
Ben.
Ben 7 veriyorum çünkü fazla ekşi şeyler sevmiyorum. Çok böyle ağzına alınca.
Aa.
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 Ben 7 veriyorum çünkü böyle çok fazla yiyince çok ekşi oluyor. Ekşi şeyler de sevmem ben.
Aa.
Aa.
Aa diye şaşırmadık ya lan oldu.
İnsan gibi şaşırın.
Benim puanım 7. Çünkü böyle çok fazla aldığım zaman ekşi tat geliyor. Ben ekşi... <laughs> Söylemedim. Benim puanım buna 7. Çünkü böyle çok fazla yiyince ekşi tat geliyor. Ekşi de hiç sevmem. <laughs> Abi şaşırmayın.
Aa.
Allah aşkına şaşırmayın. Ya tek tek yiyince gider ama böyle toplu ağzına alınca beni sarmadı çünkü ekşi sevmiyorum.
Aa.
Ekşi en güzel.
Vallahi.
Ben bunu seçiyorum. Göz. Bu arada içinde 4 tane var. Biri benimle bölüşsün.
Tam bölüşürüz.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Sarin asla bölüşmez. En başından beri bunu istiyor çünkü. Aa, kokusu çok güzel.
Gerçekten mi?
Neden?
İçinde bir şey mi var?
Çok iyi.
Açsanıza benimkini.
Bakın göz böyle.
1, 2, 3 yiyorum.
Çok lezzetli.
Çünkü reçele benziyor.
Yumurta görüntüsü verdi, midem bulandı.
Aa. Ekşi ama biraz. <laughs>
Pardon.
Ben çok senin benzettiği şeylere karşı mı çıkacağım yani?
Vıcık vıcık. Diş. Diş var ya, jelibon diş. <laughs> O. Onun beyazla sünger kısmı.
Bir taneden fazla yenmez zaten bu.
Benim puanım 9.
Benim puanım, ben bir jelibon gurmesi olarak puanım 7, 6. İçinden çıkan sıvıyı çok beğendim. İçindeki sıvı, içindeki o şey ona 9 falan ama dışına 6, dışına 6 hatta 5.
Vişne miydi, çilek miydi o?
Bir tane yediğim kadarıyla 8. Fazlası sarmayabilir.
Benim puanım 5 falan. Çok beğenmedim. Çünkü dandik jelibon tadı var böyle.
Yani beğenmedim.
Ben de 7 veriyorum. Benim de hoşuma gitti. Ekşi sevmiyordum ama bilmiyorum, hoşuma gitti.
Sevdim.
Neye benziyor bu ya?
<laughs> Reçel mi? <laughs>
Kırdım.
Ben şunu deneyelim istiyorum.
Ne o, kurabiye mi?
Bir kek gibi üstü beyaz çikolatalı herhalde.
Böyle böyle.
Bakıyor.
Bence bu hiç güzel bir şey değil.
Üstündeki merenk şey.
Dışı dolmuş şey gibi.
Çokomel.
No değil bence.
Hayır hayır. Dışı pudra şekeriyle yapılan bir şey var ya.
Zencefil mi?
Bu şeye benziyor. Yılbaşı kurabiyesi.
Çok severim.
Vallahi ona benziyor.
Ginger cookie gibi mi?
Bir şey söyle, anason var bunda.
Evet, anason var. Anason var. Ben de hiç beğenmedim.
Ben ginger cookie çok severim.
Hiç beğenmedim. Devam bile etmeyeceğim.
Bir tık benziyor ona.
Acı badem mi diyeyim? Öyle bir kıvam. Ama anason tadı var, tarçın tadı var.
Ben hiç beğenmedim. Puanım 1. Yemem. Yani bir ısırık aldım bıraktım. Hiç güzel değil. O kadar.
Ben de bir yani.
Çayın yanına bir tane 5.
Sen yana bir tane 5.
Galerinin yorumları beni öldürüyor.
Yemin ediyorum senin yorumlar sayesinde herkes yemiş kadar oluyoruz yani.
Benzeştim. Çay yanına bir tane 5.
Ben de 3 veriyorum.
Ah.
Evet. Anason aslında hoşuma gidiyor. Anasonlu galeta falan severim de. Bu öyle değil ama.
Ama ben hiç sevmem anason. O yüzden bir.
Küçük Oreo'lara benziyor gibi.
Bir şey, bu pahalıdır mat.
Vegan almışsın.
Vegan evet.
Ben vegan değilim.
İnşallah linç yersin. <laughs> Veganları küçümsediğin için.
Vegan değil. Ya tamam hadi oradan. <laughs> Çikolataymış.
O ikisi sürekli aralarında bölüşüp duruyorlar. Ha, bitterli.
Ben bitter çok sevmem.
Aa, yemiyorum.
Sütlü daha çok severim.
Hiç sevmem ben.
Çok sert. Bozulmuş çikolata gibi.
Vegan şeylere bozulmuş diyemezsin.
Vallahi böyle.
Sen Tarih yeterince kötü şey söyledi mi? Yani bitter çikolata. Bir.
Üzüldüm ya seçtiğim şeyin kötü çıkmasına.
Bana göre 1 değil, 4-5 falan.
Bir daha çek. O taraftan başla, bir daha çek.
Bitter çikolata sevene 10. Bitter çikolata sevmediğim için. Bitter çikolata sevip vegan olana ve çikolata arayana 10. Bunu ne alırım ne yerim yani. Bir.
Evet, ben de <clears throat> 3 veriyorum. Çikolata severim çünkü ama bitter değil.
Ben de 1 veriyorum. Almam ben bunu yani.
Ben de bir veriyorum. Yediğimin gereksiz çikolata.
Bir tane göre mi verdin, iki tane göre?
O kadar kötü değildi bence ya.
Yok. Şey böyle nasıl diyeyim? Bitter'in tadı yok ama var. Yani nasıl desem Anladınız.
Ben anlamadım. Ben yedim, ona rağmen anlamadım.
Yani böyle şey... Yani 5 aylık evde kalmış çikolata gibi.
Allah bilir.
Çikolatayı böyle sıcak sevenler hani bacağında ısıtır peteğe falan koyar ya. Öyle bile bu kurtarmaz yani.
Kim o ya?
Ben.
Onlar kim? <laughs>
Dışarıda bırakıyorum ki ısınsın diye. Galiba ben şunu açacağım ya. Ekşi, kıtır, şeker diyor ama bilmiyorum. Duman çıkmıyor olabilir mi ağzımızdan biz?
Aa, dumanlı
Ejder meyve.
Evet, öyle bir şeydi.
olan.
Ama olmaya da bilebilir yani.
Bir tane şey vardı ya böyle buz gibi ağzına alıyorsun.
Ejderha bir şeyi.
Evet. Ha.
Misket gibi şey sertliği. Bu ısırılıyor mu? Kırılıyor mu?
Kokusu ekşi.
Bilmiyorum ki. Bence kırma.
O duman ver bakayım çıkıyor mu?
Duman ver.
Bence emiliyor ya.
Bence abi kırma gerek.
Oğlum emiliyor.
İçi ekşi bayağı. İçi çok ekşi.
Ha, kurdum.
İçi çok ekşi.
Kurdum.
Versene, çok hoşuma gitti.
Sulu.
İçi çok ekşi.
Ya ben kırmak
Derinliklerine de gidince daha da ekşiyor.
Böyle o kadar ekşi. Ama çok hoşuma gitti.
Ben çok severim.
Bir kırsan nefret edeceksin sen.
Oğlum bu
Bir şey söyleyeyim, duman şimdi çıkıyor.
Gözüm gitti, seyiriyorum.
Çok ekşi diyorum size.
Puanım 10. Ben çok severim. Ekşiye bayılırım.
Ekşi mi?
Ama 10 mu da bilemedim aslında ya. 8.
Bir taraftan
Oha 9 deseydim ben.
8 veriyorum. 9 veriyorum.
biraz sonra.
benim puanım 10. Ekşi. Ya 9 9. Ekşileri çok severim. Ama kırılmıyor yani dişim kırılacak gibi oldu. Ama kırınca çok güzel. <laughs> 10 da 9.
Ben 10 verdim. Çok güzel yani bayıldım. Ekşiliği limon yalamıştan bile daha çok. Çok.
Limon tuzu.
Evet limon tuzu.
Ben çok beğendim 10. Yani tam ekşi severlere göre.
Lan ben ekşi sevmediğim için 3 vereceğim. Çünkü dışı güzel ama dışı ya ben emip atarım herhalde. Kırmam yani.
Yorum ben bunu seçiyorum.
Şeker o bayağı.
Burada renklerine göre şeyi yazıyor.
Şey bu, Rocco.
Aroması yazıyor.
Ha evet.
Renklerine göre aroması yazıyor. Tombala gibi kutusu. İçinden gözüken Rocco var ya, yuvarlak Rocco. Ona benziyor görüntü olarak. Tadına da bakalım.
Anlamadıysanız eğer Rocco yani.
Kırınca ağzı sulanıyor. Bildiğin ağzının içi su oluyor.
Tükürüğün senin. Bir.
Ben de 1.
Yani 2 belki benim.
1 1.
1 1. Bunları koyun yerine.
Bunu seçiyorum. Bundan bir tane var, 4'e böleriz hepimiz. Ay 5'e pardon.
Nasıl bir şey?
Kara yemeyeceğim.
Uyarı veriyor, yeme diyor.
Evet çok en ekşisi bu zaten. Ekşi.
Hoş hoşuma gitti.
Ama çok hoşuma gitti.
Deminkinden daha ekşi.
Bu kadar. Bak şimdi ağzım sulandı.
Aşırı ekşi. Aşırı ekşi.
Yani bu nasıl sevebilirsiniz? İşkence çekiyoruz resmen.
Aa, evet ama çok hoşuma gitti.
Ben bayıldım. 10 veriyorum.
Oha.
En sevdiğim olabilir. Çünkü ben ekşi şeyleri çok seviyorum ve tuzumsu ekşimsi gibi böyle düşünüyorum.
Midem yandı.
Aşırı ben gözümü falan açamıyorum o derece.
9 veriyorum.
Kötü bu.
Midemi biraz ağrıttı. <laughs>
Ben 1. Bu işkence çekilmez.
1 veriyorum.
Söyle o zaman.
Niye?
Hiç beğenmedim.
Sen severdin ekşi.
Çok aşırı ekşi yani. Damağım çatladı. O kadar ekşi.
Belki bir şeyin yanında yersen hani.
Yok. Kahvenin yanına bir tane bile gitmez.
10 veriyorum ben. 10. Çok iyiydi.
Bunu deneyelim. White chocolate diyor.
Ay, çok severim. Beyaz çikolata yiyeceğim için çok mutluyum.
Üzerinde pembe çakıl taşı var.
Ben beğendim ya. Çok kötü değil.
Yağlı geldi bana bak.
Şöyle.
Hepsini yemem.
Evet, ben de hepsini yemem.
Ben de yiyemem.
Ben yedim bitti bile.
Kahve yanı ikramlık.
Canım hiç adetlik ve kahve yanında oluyor mu olmuyor mu diye yorumluyorsun bütün yiyecekleri.
Ne kahveymiş ya.
Bir de beyaz çikolatası aşırı ağır. Gerçekten ağır.
Ya ki ben çok severim.
Yağlı dediği gibi.
Ben 9 veriyorum.
Kurban olurum. Çok seviyorum.
Ben beyaz çikolata çok seviyorum.
Ben 5 falan. Gereksiz.
Ben de 6.
Allah Allah.
Çok beğenmedim ama çok da kötü değil.
Ben de 5 veriyorum.
Ben beyaz çikolata çok sevdiğim için 4 veriyorum çünkü daha güzel beyaz çikolatalar var.
Tabii.
Talya'cığım.
Doğru.
Sen 10 verdin galiba.
9.
<laughs>
Ben şunu merak ettim.
Ne bu ne?
Ah, en güzeli.
Gerçekten mi?
Aşk ya.
Bakayım.
Konuşamadım.
Denesene.
Evet.
Şöyle.
Şey söyleyeyim mi?
Uzun böyle noodle gibi.
Müthiş bir şey.
Kırmızı.
Strawberry oldu.
Şuraya bakın.
Ah, uzuyor.
Al herkese bir tane ver.
Ay çok güzel. Ben herhalde yedim bunu.
Çok tatlı.
Hera da çok seviyor bunu. Kahve yanına.
Ben beğenmedim.
Aa.
Böyle hepsini çok hızlı yedim.
Bu direkt
Ağzıma değişik bir tat verdi.
Hepsini çok hızlı yemeyeceğim.
Ne yapıyorum? Ben bunu nasıl yemeyi seviyorum biliyor musun? Tek tek yemek yerine çeviriyorum.
dişime yapıştı. Evet.
Şaka yapmıyorum. Düğüm, düğüm atıyorum. Ne güzel oluyor bence.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Dondurunca daha güzel oluyor.
Benim buna puanım 7. Güzel, sevdim. Yenilir.
Yani ben de 5 veriyorum. Çok hoşuma gitmedi.
Ben 10 veriyorum. 10. 11.
Benim 9.
Benim 8 verdiklerimden bir tık daha kötü. 7.
Ben bunu seçiyorum. Bu 2 saattir konuştuğumuz üzerine. Üstüne bir şey sıkıyorsun, ekşi oluyor. Talya. <laughs> Kola.
Çok güzel.
Aa, kola bayılırım.
Açma. Hayır, Talya özel sıkacağım.
Ya. <laughs> Tamam tamam.
Diyeceksin sen.
Ortasına dilini değdir çek sadece.
Evet.
Çok ekşi.
Ben büyük ihtimal bunu birazdan ağzıma sıkacağım.
Ay midem kalktı artık.
Kolalı.
Deterjan.
Ha, evet, deterjan. Toz deterjan.
Salataya sık nar ekşisi.
Ben
Ya kim...
2.
Claudia.
1. Beğenmedim.
Ben de 2 veriyorum.
O da kolalı olduğu için 2 yani ha.
Ya
Ha.
Kolanın hatırına.
Ben kolayı sevmeme rağmen.
buna bu kadar uğraştıkları için 2 veriyorum. Kendi puanım 1. Öbürü ambalajcının, <laughs> tasarımcının.
Ben 1 veriyorum. Çok dandik bir jelibon.
Ne bu lan?
Benzetme işte. Bir şeye benzetme. Aç artık bir kere.
Ya Hindistan cevizi bu.
Ne güzel.
Coco Star var ya. Onun çikolatası hali. Çok severim ben.
Evet.
Bravo.
Hindistan cevizi tek atıştırmalık Türkiye'de Kokos'ta zaten. Neydi bravo.
Ben 9 verdim. Coco Star çok severim.
Ondan bir tık kötü.
Ben beğenmedim.
Ben 8 veriyorum. Çok beğendim.
Ben
Hindistan şeylere de bayılırım.
9.
10.
Aynen ben de 9 verdim.
Ben çok severim.
Ben 8 veriyorum. Güzel.
Puan 2.
Niye?
Aa.
Sevmedim ya, bilmiyorum. Ya almam, para verip almam.
Haribo. Haribo ise güzeldir zaten ama siyah şeyler genellikle kötü çıkıyor.
Ne diyorum?
Merak etme.
Aa, sevmem.
Merak ediyorum.
Ya.
Rakı mı?
Ben hiç beğenmedim. Hiç güzel değil.
Bakayım ben de.
Ben senden bakayım biraz. Çok kötü kokusu da rezalet. Hiç sevmem.
Beğenmedim.
Beğenmedin?
Ben de beğenmedim.
Çok kötü.
Bu yediğim en kötü şey bu.
Rezalet ya.
Benim puanım 1. Hiç beğenmedim.
Ben de 1 veriyorum.
Aynen ben de bir.
Ben de 1 veriyorum.
1.
Ayrıyetten veganmış bu arada.
Belli mi?
Bunu merak ediyorum. Şeker yine muhtemelen. Renkli bir şeyler diyor.
Arak getirdim. Tam ekşi.
Normal şeker yani.
Hiç ekşi değil bu arada. Hafif.
Şeker.
Ben sevmedim ya.
Ben de sevmedim.
Çok boş.
Gereksiz. Ben 2 veriyorum.
Ben de 2 veriyorum.
Ben de bir veririm. Almam ben bunu.
Ben de 2. Ben bunu seçmeye karar verdim ama üstünde neli olduğuna dair hiçbir şey yazmıyor. Hemen açıyorum. Aa! Ortalama.
Bu buradakilerden daha yapışık gibi sanki.
Evet.
Evet.
Normalde de var onun.
Yeşili çok kötü, koltuk altı tadı gibi.
Koltuk altı tadı mı?
Ya beyaz.
Bir de bu da köpürecek. Niye bütün jelibonları köpürecek gibi?
Evet vallahi yeşil. Koltuk altı yeşil, Allah aşkına deneyin ya.
Yani sen koltuk altı diyorsun, yediriyorsun ya.
Ya ama hayır, inanmadınız, bir bakacaksınız.
Ben inanıyorum sana. Ben sana güveniyorum.
Allah aşkına ne yaşadın da?
Tamam hadi.
Senin için yiyorum.
İğrenç bence. Kokusu bile kötü.
Yarı yarıya mı yesek? Koltuk altı dediği şey rolon. Eline sür yala, o tat. Rolon var ya, yuvarlak rolon, koltuk altı rolonu. Onu sür, tat, ağzın uyuşuyor hafif. <laughs> Hafif sabun tadı var. Yani koltuk altı kokmuyor.
Ben buna 1 veriyorum,
Şuna göre.
Ben de.
sevmedim.
Ben 1.
Bir.
Ben 1.
Ben de bir.
Hepimiz 1 vermişiz.
2.
Bu Milka'nın cookies mini. Zaten ben biliyorum ama. Bunu iğrenç tadı çok
Oo.
Çok güzel kokuyor.
güzel bir şey. Yani müthiş bir şey bu.
Zaten Milka'nın nasıl kötü olabilir bir şey?
Zaten Milka. Yani.
Ya bu.
Kendime geldim ya.
Kahve yanına bir 10 tane.
Vallahi. Kahvenin de bir paket.
No yemem.
10 tane değil, bir paket.
Ben Lesi'ye bunu sırf burada da yiyebileyim diye aldırdım. 10.
10.
10.
Ben de 10 veriyorum. <laughs> Bu arada herkesin Instagram hesaplarını aşağıya bırakıyorum. Herkesi takip edebilirsiniz. Çok bir esprisi yok.
Mantar mı bu? Allah. İçinde bir şey yoktu inşallah.
1 lira koyup çevirip düşen sakızlar var ya.
Evet.
Top sakız. Onun tadından var.
Aynı o.
Benim puanım 2 ona.
Çok doğru.
Benim bir ya, beğenmedim.
2.
3.
1 verdi o da.
Bunlara baktınız mı?
7.
10.
Burada da zaten kolalısı ve şekerlisi var.
Evet.
Onunla benziyor.
Bu güzel, bildiğimiz bir şey.
Kınalı Adalılar bilir. Dayday'da satılıyor bunlardan.
Ben de 9 veriyorum.
Çok seviyorum.
Çok güzel.
O zaman
Kalın olduğu için 7 veriyorum.
Hadi.
En sevdiğim. En sevdiğim.
Milka.
Benim bu.
benim Cheetos'lu o cips olan var ya, en sevdiğim bu oldu.
Patos.
Bir de ekşili güzel.
Benim de en sevdiğim Milka.
Benim en sevdiğim Milka aynı.
Evet, hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim ayrı ayrı. Çok mersi kanalıma destek çıktığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Videomu beğenmeyi,
Çağırdın.
Ağlıyormuşsun.
yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bekliyorum sizi. Hepinizi öptüm. Bye.
Nasıl bir puan? Ay zor işte.
Yoğunluk.